Bu dünyanın gam yükünü Çeken var mı benim gibi Bu dünyanın gam yükünü Çeken var mı benim gibi Gece gündüz göz yaşını Döken var mı benim gibi Gece gündüz göz yaşını Ken var mı benim gibi uf Talihim yok bahtım kara Böyle hayat batsın yere Sine sine vura vura Ölen var mı benim gibi uf Talihim yok bahtım kara Böyle hayat batsın yere sine sine vura vura ölen var mı benim gibi o?